Sevgili İkizler Burçları, Ay Burcu İkizler ve Yükselen Burcu İkizler olan dostlarım, yirmi üç Nisan yirmi dokuz Nisan dönemi sizleri neler bekliyor? Yorumlamaya çalışacağım. Bakalım şimdi Güneş Boğa burcunda ilerliyor ve Jüpiter İkizler burcunda. Güneş ile Jüpiter arasındaki açıyı ben daima önemserim arkadaşlar. Gökyüzünde bize böyle bir nasıl anlatsam, hani Güneşin Boğa burcunda olması e, İkizler burçlarının bilinç alanını, bilinçaltını temizliyor. Eğer korkular varsa yüzleşeceksiniz, korkuları yeneceksiniz. Rüyalarda kabus görüyorsanız rüyalarınızı şifalandırmayı öğreneceksiniz. İkizler Burcu, rüyalarınızda çözemediğiniz sorunları çözeceksiniz. Bir de başaramadığınız bir sınav varsa, öğrenciyseniz ya da bilemiyorum, başaramadığınız bir iş, onu kesinlikle başarıyla yapacağınızı görüyorum. Merkür'ün Koç burcunda ilerlemesi çok iyi İkizler burçları için. Neden? Çünkü sosyal aktivitelerde artış yapıyor ve cömert insanlarla karşılaşıyor. Delikanlı insanlarla karşılaşıyor. Mars zaten İkizler Burcu'nda, bakınız Mars İkizler Burcu'nda, e, özür diliyorum, özür diliyorum. Mars Aslan Burcu'nda, Jüpiter İkizler Burcu'nda olması, girdiğiniz bütün mücadeleleri kazanacaksınız diyor. Sadece inanmanız gerekiyor. Mars'ın Aslan Burcu'nda olması devlet kapısını gösteriyor. Devlet kapısından ya da mahkemelerden istediğiniz cevapları alacaksınız. Hırs ve motivasyon bir arada ilerliyor ama bu kötü bir hırs değil arkadaşlar. Sizi ileri hamlelere götürecek bir hırs ve zaten motivasyon eksikliği vardı biraz. Mars'ın Aslan Burcu'nda ilerlemesi, artık geri hareketini bitirmesi seni her türlü Gereksiz harcamalardan kurtarıyor, gereksiz insanlardan kurtarıyor ve zaman kaybı yaşadın belki, ondan da kurtulduğunu görüyorum. Arkadaşlar sizin kendinize olan güveniniz kat be kat artacak, merak etmeyin. Yakında alacağınız iki haberle beraber böyle bir çalışma içine girebilirsiniz. Bir iş başvurusuna olumlu cevap alabilirsiniz. Aynı zamanda e, e, zorlu bir işi başarma, zorlu bir insanı alt etme ve bir hmm, egoist insanı kontrol altına alma diyor. Bunun içinde ikili ilişkilerde dahil. Belki ego yapan birisi var. Onu da kontrol altına alacaksın. Ne diyelim arkadaşlar? Evet. Şimdi bu Mars Aslan Burcu'ndayken beni çok korkutur arkadaşlar. Neden? Şovmenler çok çıkar. Şov yapanlar, maço erkek tarzı insanlar, böyle İkizler Burcu hanımları dediğim gibi size böyle ego yapmaya, şov yapmaya kalkışan insanların dersini vereceksiniz zekanızla ve entelektüel birikimlerinizle. Ben onu görüyorum arkadaşlar. Yine de olgun davranacaksınız bazılarına. Bardağı taşıranlara herhalde <laughs> böyle davranacaksınız. Güvenle geleceğe baktığınızı, bir vaadinizin gerçekleşmek üzere olduğunu, size verilen bir sözün yerine getirileceğine tanık olacaksınız. Böyle gergin ve dışa vurumcusunuz bir konudan. Neden? Bir teklif alabilirsiniz. Hanım ya da bey olmanız fark etmiyor İkizler Burcu. İki kişi arasında kalacağınızı her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Yine de tecrübeli ve olgun birini seçeceğinizi görüyorum. Çünkü artık insanların şımarıklığına tahammül kalmamış, zaman da yitirilmiş. Hadi bakalım daha olgun, daha dışa vurumcu, net bir insanla aşk hayatını sürdüreceksin İkizler Burcu. Her ne muradın varsa veriliyor, maddi manevi destek gördüğünü, kendini yenilediğini görüyorum ve yıldızını aşırı derecede yükselttiğini görüyorum. Arkadaşlar, şimdi Şöyle bir Merkür'ün pozisyonuna bakmak istiyorum. Gökyüzünü, şöyle bir gökyüzünü göstereyim size ya. Heh. Şöyle gökyüzünü göstereyim. Bakınız yelpaze şeklinde oldu. Yani bakınız gökyüzünü bir göstermek istiyorum. Bu şekilde yelpaze şeklinde olması bir konuya çok yoğunluk taşıdığınızı görüyorum. Ama yine de pek çok konuya el atmaktan çekinmeyeceksiniz. Evde tartışmalar olabilir. Anne babalarla falan, komşularla. Ondan sonra dostlarla tartışmalar olabilir ama bunlar seni besleyen tartışmalar. Girdiğin tartışmalardan galip geleceksin. Hani kavga değil bu. Böyle bir konunun ateşli bir şekilde konuşulması. Sen yine de mantıklı ve idealist birisi olduğun için duygu seline kapılmadan çözeceksin. Dediğim gibi zeka birikimlerinle. Kangren ilişkisi olan varsa tak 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 kesiyor. Hem de hiç acımadan kesiyor. <laughs> Sertlik ve kabalıktan yana e, her türlü size kötülük yapmış olan kim varsa aniden kapı dışarı bulacak kendini. <laughs> Çok iyi oluyor değil mi arkadaşlar? Yani oldukça tatmin edici oluyor. Sert ve kaba davranan herkesi göndereceksiniz. Ayak takımı insanlardan kurtulduğunuzu görüyorum. Akreplerle sorun yaşayabilirsiniz. Akrepleri gönderebilirsiniz. Koçlarla sorun yaşayabilirsiniz. <laughs> Beni, beni de gönderebilirsiniz. Koçlarla ve akreplerle, marsisyen insanlarla e, sorun gözüküyor. Ama aslanla uzlaşacaksınız. Sizi gidi ikizler, sizi <laughs> koçları kapı dışarı ettiniz. Neyse, her türlü feraha çıkacağınızı görüyorum. O yüzden dört yüz seksen dokuz Ya Fettah zikrini veriyorum. Her türlü sıkıntıyı gideren odur manasındadır. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.